Merdini yavrum merdini, kim bilir kimin derdini aman, kim bilir kimin derdini aman. Kakıverdi zillerin dördünü.
Yıldızı. Geçiyor. Ay yıldıza bürünmüş ordu millet. Geçiyor. Asırlara sığmayan kudret. Geçiyor. Geçmişi geleceğe bağlayan, bin yıllık maziyi tek bilekle kavrayan. Geçiyor. Geçiyor. Cesaret, kahramanlık ateşi. Geçiyor. Birlik, beraber. Yurtta sulh, cihanda sulhün bekçisi. Geçiyor. İman dolu göğüslerde millet iradesi. Eğer bir gün uğruna verilirse canımız, damarımızda saklı senin için kanımız. Yaşamak, ölmek davasıdır hürriyet, yüz binlerce şehidin adıdır Cumhuriyet. Cumhuriyet ülküdür, büyüklükle doludur. Benzerleri yok eşin, cennetlerin yoludur. Cumhuriyet sevgisi,
Yücelsin ay yıldızlı bayrakla. Cumhuriyet bize atanın armağanı. Dünya durdukça onu koru kalbinde sakla. Her şeyi başarırız, güçlüyüz, inançlıyız, Türk'üz. Biz oldukça gökler yol verir bize.
İstiklal Savaşı gençleriyiz biz. Tarihe koç yiğitler nice şehri şanlar.
Biz tarihler boyu üst sıraya koyanlar, Cumhuriyette yaşam, uygarlık, özgürlük var. Özgürlük nedir? Bir sor, dağ, taş anlar.
Kaldı geriye. Üstünden geçtikçe dalgalansın eller benim diye.
Müjdeler var yurdumun toprağına taşınan, erdi Cumhuriyet'in şerefli yaşına. Bu rüzgarla şahlanmış dalga dalga bayrağım, başka bir tuğ yaraşmaz Türk'ün özgür başına. Cumhuriyet özgürlük, insanca varlık yolu, Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık yolu.
Yılları bir çığ gibi aşarak hafta hafta, koşuyoruz durmadan kadın erkek bir safta. Elimizde meşale, ilke ilke Atatürk, ışıklarla donan. Yaşasın hür ulusum, soylu gencim, benliğim, yaşasın şanlı ordu, devletim, düzenliğim.
Çocuklar bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen şeyi gücünüzle kırın. Çocuklar bilin ki siz koca bir cihansınız. Vatanın hür bağrında fışkıran volkansınız. Coşkun bir rüzgar gibi fırtınaları aşınız.
Dökülen kanımızla, sönmez inancımızla kavuştuk biz de sana. Can veririz uğruna. Gel tahtı şenliğimiz, gel kutlu benliğimiz. Sen bizim yüzümüzsün, gönlümüz, gözümüzsün. Damarımızda kansın, dizimizde dermansın. Selam ey Cumhuriyet, selam ey büyük millet.
Nasıl çarpmaz yürekler, nasıl duymaz sevinci? Türk'ün istiklaline bugündür onu kavuşturan hakiki benliğine. Türk ölmez dünya bilsin, güneş kaldıkça gökte, yaşasın bu güzel gün, yaşasın yaratanlar.
Deriz, hepimiz bir parçayız Atatürk'ten. Bütün doğa Atatürk'ü anar, Atatürk'ü yaşar. Her şeydir o Türkiye'mde. Gö- İmza imza Atatürk yazar.
Tükenir elbet. Gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar cömert. Türk analar, Türk babalar cömert. Kutsal bir ateşim ki ben sönmez. İnan ki Mustafa Kemaller tükenmez.
Çocuklar bayram yapın, Sevinin ve haykırın, engel denen şeyi gücünüzle kırın. Çocuklar, bilin ki siz koca...
Her yolda çakıllar, her durduğumuz yerde çakallar olsa ne yazar? Ya ölümüne severiz ya da tek kalemde sileriz.
Nasıl çarpmaz yürekler, nasıl duymaz sevinci Türkiye istiklaline bugündür onun
Haberce başarmanın yanık türküsüdür.
Hilal yıldız uğruna dökülen kanlar bizim. Vatan millet.
Rahat uyusun şehitlerimiz, atalarımız. İnmeyecek gökten yere bayrağımız. Yorulmak, yılmak yakışmaz bize. Elbette tarih şaşacak azmimize. Türk'üm, Türküz, Türk kalacağız. İlimle, insanlıkla dünyaya sesimizi duyuracağız.
Atalarımızın temiz kanı akıyor bedende. Gel, koş, durma, katıl yavru kurtlara sende. Yavru kurt oldum küçük yaşımda. Düdüğüm cebimde, kepim başımda. Özümde özgürlük, kan hürriyet kokan, er dedi, Cumhuriyettir Türkiye uyan, bağımsızlık karakterimizle bağdaşan, tarihte Türktür, her asırda cihan aşan.
İlke Atatürk, ışıklarla donattı ülkeyi her tarafta. Yaşasın hür ulusum, soylu gençliğim, ya benliğim, yaşasın şanlı ordum, sarsılmaz güvenliğim. Ersin yıllarım nice mutlu çağlara, örnek olsun cihana devletim düzenliğim.
Dalgalan bayrağım mavi göklerde, dalgalan bayrağım bu mutlu günde, sarsılsın toprak, seslerimizle yırtılsın gökyüzü. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet. Mührünü basarsın yıllardır çağa, şenlik getirirsin vatana. Özgürce yükselir bir bak bayrağı, sonsuza dek yaşa sen Cumhuriyet. Gururla doğuyor her türlü çiçek, açtığın ufukta yurdum gülecek. Sonsuza dek yaşa sen Cumhuriyet.
Sordum seni dağına taşına Türkiye'nin. Herkes kendinden emin. Yükseldi gür sesle umutlar, sevgiler, o biziz.
Yılmak yakışmaz bize, elbette tarih şaşacak azmimize. Türk'üm, Türküz, Türk kalacağız. İlimle, insanlıkla dünyaya sesimizi duyura duyura.
Yıldızla ay sizsiniz. Neşenizle bu yurdu çınlatınız her zaman. Çocuklar güler yüzle atılın ileriye ve hep birden haykırın. Yaşasın Cumhuriyet diye.
Cumhuriyet ülküdür, büyüklükle doludur. Benzerleri yok eşin, cennetlerin yoludur. Cumhuriyet sevgisi kanımızda dolaşır. Al sancağım, varlığım seninle kucaklaşır.
Ey gafil, zannetme ben yorulurum. Vatanım sağ olsun der, vurulurum. Bir defa ölürüm, bin defa dirilirim. Hesabın yetişmez sayıma benim.
İstiklaline, bugündür onu kavuşturan hakiki benlikle. Türk ölmez, dünya bitsin, güneş doğdukça gökte, yaşasın bu güzel yurt, yaşasın yaratanlar, yaşasın ana yurdum, yaşasın yaratanlar.
İstiklal Savaşı bir şehitlik. Tarihe çok şehitlerle şan verdi. Yurdumuz azizdir, çiğnetmeyiz.
Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en şanlı bayramı bugün. Vatanıma, toprağıma, Ya Rab, tekrar alsam yazdırma bayrağıma.
Türk'üz, bekliyor bizi nice şeref. Bir tek üç kıtaya taşar. Cumhuriyette yaşar, yurdumuzun Türk'ün azimle bin bir engeli aşar. Ufkumuzda parlayan Cumhuriyet güneşi. Bu güneşin ucundan bulunur mu eşi? Yüzyıllarca bu ülke ne kanlı günler gördü. En sonunda tacını Cumhuriyetten ördü.
Türk olmak gurur duymaktır.